Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İki atlayanımız oldu. İkisi de çok cesur kardeşlerimiz. Yanlış görmediysem iki ama. Yanlış görmediysem. Evet. Cesur iki kardeşimiz atlamış. Veya ben cesurum onlar. Benden daha iyi de oynayabilir. Yani oynamasına bağlı yani. Ben kimse beni öldüremez demiyorum yani. Geliyor. Geliyor. Ben niye scope açmadım? Ananı. Allah kahretsin, ben niye scope açmadım? Tamam. Bir last gitti. Tamam. Birini acımadan öldürdük. İkincisine gelelim şimdi. Ha, ne oldu lan? İki cesur arkadaşımız atlamış. Dediğim gibi iki cesur arkadaş. Burada loot, <laughs> loot yaparken fazla hareketsiz kalmak istemiyorum. M yirmi dört mü gördüm? M yedi yüz altmış ikiymiş. D P bırakmayacağım. M yirmi dört görür gibi oldum orada. M yirmi dördü ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ezan okunuyor. Sessiz. Tamam. Kar doksan sekize geçtim. Şu dört, şunu tak. Hareketsiz de kalmak istemiyorum da elimde olan bir şey yok. İki kardeşimiz atladı dediğim gibi. Öldürdüm. Başka adam atlamış da olabilir yan binalara. Yandaki binalara da atladılar. Kısaca bir loot yapıp gitmek istiyorum arkadaşlar. Kısaca, çok kısa bir loot yapıp gitmek istiyorum. M dört mü? beş elli altı lira alacağım. M dört bulursam M dördü geçeceğim. D P bırakacağım. Yandaki. Aa, alana gidelim, alana. Tamam, kısaca loot bile yapmayalım. Alana gidelim. Tamam, araba vardır burada, evet. Şu eve de girelim. <laughs> Adettir. O M dört. İyi ki girmişim. Bir de buradan bir de şey çıkıyormuş. M, neydi lan? M yirmi dört çıkıyormuş. Ne sevinirim. Tadından yenmez. beş elli altı alalım. <laughs> Lazım oluyor bana. Ben çok kolsuzum. Daha deminkinden anlamışsınızdır. Daha demin vuruşumdan anlamışsınızdır.
Arkadaşlar fazla konuşmayacağım. Kötü yorumlar yazmayın lütfen. Acemisin, daha geliştirmen lazım. Onları yazabilirsiniz ama yani ya zaten abonemiz de az. Fazla yazanın olmayacağını düşünüyorum. Alana gidelim. Arkadaşımız bayılttı, gidelim. Ama birisi arkadaşımız bayıldı. Bayıldı. Kızıl K Z L Samet. Kızıl galiba. Kızıl Samet. Niye öyle bir ad koydun ya? Oo, buraya girmesem mi? Orada silahımı elime alacağım. Elli silahlı dolaşacağım. Power plant çünkü. Ne olur ne olmaz. K Z L Samet galiba o. Gördüm. Birini gördüm. Galiba K Z L Samet ama şu arabayı bir alana sokmayacağım ya. Uğraşmayacağım. Şu Kızıl Samet'ten intikamımı almak istiyorum. Benim arkadaşımı nasıl öldürürsün sen? Tamam. Ah, yanlışlıkla sıktım ama şimdi buraya bakmaz mı? Kızıl Samet. K Z L. Aklımda tutuyorum K Z L Samet. Evet. Of. Ha. Birisi de arkadaşımızı öldürdü. Aha, gördüm. Bayıldım. Al. Al. Ya keşke arabayı alsaydım ya. Rush yapmıştık. Şimdi birini bayılttım mı? Ama K Z L Samet değil. Ama alana gideceğim ben. Ay bağırmayın, videodayım. Şuna bir bakalım. S L'ler varmış.
Ha, gördüm. Var ya K Z, o benim bayılttığımın kaskı bir ya. Kaskı bile kalmamıştır. Neredeyse. O kadar sağlam vurdum. İyi sağlam. Ya görüyorum da isabet etmez diye korkuyorum. K Z L Samet öldü mü lan? Öldüyse de mis olmuş. Alana. Alana yürü de. Ben vallahi alana gidiyorum. Umurumda değilsin. Mesaları niye bıraktım bilmiyorum. Mesela adminden daha iyi. Ya arkamdan sıkıyorlar işte. En sevmediğim şey arkamdan sıkmaları canısı. Ya ananı satayım ya. Buggy. Oza. Kolsuz değilim lan o kadar. <laughs> Oh, o altı x'i bana verdin ya. Minnettarım lan sana. P U B G Mobile'de en öldürdüğüme sevindiğim adam. altı x'i var, geç aga. İyi ki arabayı da getirdi yani kardeşimiz. Aferin sana. Gel hadi gel kardeşim, gel bak. Bak acımam giderim. Ya gel. Ya gelsene. Ya videoda küfür de etmek istemiyorum arkadaş ya. Allah bu sefer de benim kal. Yani. Tamam, altı x verdi. Bize adam. Ben nasıl vurdum ya? Kaskı. Ben o kafa. O benim öldürdüğüm adamın adı neydi? S A mıydı? S A'lı. Bizim adamı öldüren adamı öldürdüm ben. Tamam. Tamam. Nanayı yedik. Tamam, artık bizim devrimiz buraya kadardı diye düşünüyorum. Bizim devrimiz buraya kadarmış. Çakal. Neydi o? Biz çok çakallık yaptık. Şimdi bedellerini ödüyoruz. Ay. Ay oy oy. Yargı dağıtıyorlar. Midstein'de yargı dağıtıyorlar. İki günde adam mı oldunuz lan? Oy gördüm. Gördüm. Ananı satayım. Şervun.
Ya arkadaşlar ya. Gel kaya arkasına gel. Kaya arkasına gel. Kaya arkasına gel. Baya kurtar, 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 kurtar. Lan kurtar. Kurtar. Beni bayıltan adamı gördüm ben. Temiz arkalayacağım onu. Helal lan Domolo. Az kalsın. Öldürme hayallerimi suya düşürdü. Burada bir basalım. Bu evde galiba. Dur. Tamam. Tamam sen bittin lan. Deme. Demedim deme. Tamam gel biz alandayız oğlum. Ya kurtar ya kurtar arkadaşım kurtar. Kurtar canım. Kit Allah'tan var. Oğlum niye oynuyormuş lan? Adamı çok yüklendim de. Adamın haklı dışı çıkıyor yani. Ama çok yüklendik. Yüklenmeyeceksin. Neymiş? Adamı yüklenmeyeceksin. Tamam enerji bas gidelim aga bur. Buradan bir topuk yapalım. Topuk yapmamız var buradan. Tamam, buradan bir topuk yapalım. Tamam ben gidiyorum arkadaş. Üçüncü şahıs terbiyesizliği. on bir dakika oldu ve hala maç bitmedi. Bu evlerin orada adam var. Bu evlerin orada adam... Ne yapıyorum lan ben? Bu evlerin orada adam var. Alana da girmiş olabilirler. Alandalardı zaten.
Onunu satayım. Yes. Arkadaşlar bir winle maçı bitiriyoruz. Bakalım adamın lootuna. <laughs> Ben hep sona kalan adamın lootuna her zaman bakarım. Buradan böyle. Yok, buradan çıkılıyor. Hop, tamam. Tamam. Buraya bir Maltisi varmış. Temiz oynamış. Hak etmişti ikinci olmayı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.